Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir gündü. Kazançlı oldu bizler için. Aldık, sattık, sattık, aldık. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk abi en az 2000 lot Akbank almıştır. O kadar değil. Gün sonuna baktığımda arkadaşlar 250 lot kadar Akbank alabildim, yerime koyabildim. Bir arkadaş bir yorum var. O yorumu demeden geçmiyorum. Bir arkadaş demiş ki Finans Sohbet hikaye anlatıyor demiş. Şimdi bazen hikaye de anlatmak gerekiyor arkadaşlar. Hikayeler de güzel oluyor. Hikayeler yaşanmışlıklardır aslında, kötü bir şey de değil. Yani sürekli teknik analizin içerisinde, sürekli teknik terimlerin içinde boğulmak, onun içinde boğulmak. Günlük bazen diyorum ya, bazen insanlara dokunmak lazım. İnsanlara ruhunu anlamak lazım. Onların duygularını hissetmek lazım. Bu çok önemli bir şey. Yani Finans Sohbet'in bence en büyük başarısı budur. Yani birçok insan diyor, evet benim teknik analiz bilgim çok iyidir, benim teknik analiz bilgim çok yüksektir ama ya düşünsenize dışarıda mobilyacı, dışarıda berber, dışarıda kuaför, dışarıda pazarda yumurta satan adam veya kat görevlisi, temizlik yapan insan. Yani bu adamın ruhuna dokunabilmek lazım. Bu adamı anlayabilmek lazım. Yani finans dünyasını, yatırım dünyasını bu adamın anlayacağı düzeyde anlatmak lazım. Bunun için de bazen çok ağır teknik ve ekonomik bilgiler anlatmak yerine bazen o insanın gözünün içine bakıp onun yaşayabileceği bu teknik terimleri onun günlük hayatına indirgeyebilecek 10 dakikalık videolar hazırlamak lazım. Bu da çok önemli bir şey. Evet, masal anlatıyorum. Ama masal anlatıyorum ama ekonomi ve yatırım ve finans dünyasını unutmayacağınız, beyninize kazacağınız masallar anlatıyorum. Onun cevabını da verdikten sonra değerli arkadaşlar. Şimdi bugün borsaya baktığımızda borsada XU100'den X-Bank'ın savaşı vardı. X-Bank'ın savaşı vardı. Tabii bu X-Bank aslında sabahleyin Suudi Arabistan'dan gelecek 5 milyar dolarlık bir swap anlaşması ciddi bir olaydı. Fakat X-Bank bunu ilk başta görmedi. X-Bank hatta satışla beraber buna cevap verdi. Hatta ben tweet atmıştım. Hatta bulabilirsem şurada yayınlayayım. X-Bank bu swap anlaşmasını görmedi diye. Daha sonra öğleden sonra özellikle saat 15'ten sonra ciddi bir şekilde yukarıya doğru bir bar açıldı. Güçlü bir bar açtı bankacılık endeksi. Akbank'ta 15.56'lardan direkt 16.30'lara kadar tırmandı. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar ben Akbank'ı 16.30'a kadar geldiğini gördüm, evet. Ancak XU100 buna bu kadar eşlik etti mi? Hayır, etmedi. Her zaman deriz işte XU100 işte bankacılık endeksi yardım etmiyor. Halbuki bugün de bankacılık endeksi yardım etti. Borsa İstanbul sürekli kendini toparlayamadı. Nerede kaldık biz teknik olarak? İki arada bir derede, böyle arafta kalırsın ya. Aslında Fibonacci desteklerini geçiyoruz ama yükseliş trendini başlatacak teknik indikatörleri, teknik sinyalleri geçemiyoruz.
XU yüzde ve bankacılık endeksinde aynen böyle. Şimdi bir bakalım, grafiklere bakalım, sizleri yormadan. Grafiklere bakmayı sevmiyorsunuz. Biliyorum, konuşmayı daha çok seviyorsunuz. Karşılıklı öyle sinerji yaratmayı, enerji alıp vermeyi daha çok seviyoruz ama yani grafiklerde gerekli oluyor. Bir grafiklere bakalım arkadaşlar, ondan sonra tekrar dönelim. Şimdi arkadaşlar burada biz neyi gördük? Bakın burada bir 4784 demiştim ben size. Nereye almışım? Şuranın, şu noktanın tepe noktasını almıştım. 4784 bir yatay destek demiştim. Oysa Fibonacci'yi çizdiğimizde Fibonacci değerinin bayağı aşağılarda 4510'a geçtiğini görüyoruz. Ama ben size ne dedim? 4962 ile 4510 arasında bir sürü yatay destek var. Bu buradan böyle şakkadanak aşağıya doğru inmez. Bu buradan gelebilir, buradan bir tepki verebilir yukarıya, tekrar aşağı inebilir. Yatayda bir taban formasyonu içerisinde gireriz. Ancak ne dedim ben sizlere? Bundan sonra 4962'nin Borsa İstanbul'da bir direnç olduğunu, yukarıdan giden trenle direnç olduğunu görün. Tamam. 4784 burada çalışmış gibi. Güzel. Bunu anladık. Peki yükseliş trendi başladı mı? Burada bir düzeltme hareketi var. Bu düzeltme hareketinin devamında bu bir yükseliş trendine derman mı? 4784 üzerinde tutunmamız güzel. Şimdi ilk etapta buradan bir kamaya baktığımızda kamanın oldukça yukarıda olduğunu görüyoruz. Yani bu şunu gösteriyor. Daha yükseliş trendinin başlayabilmesi için bu düzeltmenin en azından bir 3-4 iş günü daha devam etmesi gerekiyor. Ben size ne demiştim? Bu 15-20 iş günü de devam edebilir demiştim. Yani bu hareketli ortalama biraz aşağılara gelecek, aşağılara gelecek. Vadeyle beraber zamanla düzeltecek. Süper trende bakalım. Süper trend zaten bunun üstünde kalmış. Yani o yüzden şu an bir Borsa İstanbul'da bir yükseliş trendi var mı? Yok. Bence 4784 ile şuradan bakalım arkadaşlar. 4900 civarında bir taban formasyonunda arada gidip geleceğiz. Burada vadeyi geçireceğiz. Vade geçecek. Vade nedir? Vade nakittir. Aslında yatayda giden bir borsada kayıp var demektir. Fakat şu hareketi Borsa İstanbul'da bankacılık endeksi ciddi yardımcı oldu. Onu da görelim arkadaşlar. Bankacılık endeksimizi. Bankacılık endeksine baktığımızda şimdi şu Fibonacci 4203. Bugün bütün gün sizlere bu tweet'i atmıştım. 4203, 4203, 4203. 4203'ün altında kalmak beni ürkütüyordu. Neden? 3946 var Fibonacci aşağılarda. Fakat bu buraya gelebilir mi? Gelemez. Çünkü neden? Şuralarda da gördüğünüz gibi. Şuradan hatta burada da bir yatay destek var. Sizler için çizeyim arkadaşlar. Yatay destek. Şurası mesela bir yatay destek. Şurayı aldık. Gördünüz mü? Buraya kadar iğne atmışız ve yukarıya çıkmışız. Hatta şurada da şöyle bir daha bir radikal bir yatay destek alabiliriz. Şu noktayı mesela gördüğünüz gibi. Ve buradan destek buluyor. Fakat buradan 4203'ün üzerine açıp kapatması güzel bir şey. Şuraya baktığımızda bir bar 4203'ü 4203'ün üzerine Atması güzel bir şey. Ancak bu işleri X-Bank daha önce fiyatladığından dolayı hatırlarsanız bankacılık önden fiyatlıyordu. Borsa İstanbul'a göre demiştim ben size. Borsa İstanbul geriden geliyordu. O yüzden hareketli ortalama ve kama çok daha yakın. Yani bu ne demek? Bankacılık Borsa İstanbul'dan daha önce ralliye girme ihtimali var arkadaşlar. Çünkü çok daha yakın değerler. 4203'te de bugün biraz erken çekiyorum işlerimden dolayı. 4203'ün üzerinde kaldığımız sürece 4203 destek olacaktır. Hareketli ortalamalar ve trend çok yakın değerler olduğundan dolayı ufak bir hamleyle bu 4618 bankacılıkta hedef olur. Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, elbette yani biz ne dedik? Yedek akçeler, yedek akçeler, yedek akçeler. Dün dedik ki eğer bu X-Bank düşüyorsa yedek akçelerle aldıysak X-Bank %3, %4 yukarıya doğru yükselirse %5, burası yedek akçe yedek akçedir. Yedek akçeyle yatırım olmaz. Orada bir %5 karımızı alalım. Yedek akçemizi yeniden TL'ye çevirelim. Borsadır bu. Borsa %100 güvenli bir yer değildir. Borsada inişler de olur, çıkışlar da olur. Arkadaşlar yedek akçemizi kenara koyalım. Yedek akçemiz yanımızda dursun. Ha Selçuk Bey buradan yukarı gidemez mi? X-Bank'ı gösteriyorsunuz. Hareketli ortalama çok yakında. X-Bank çok yakında, onun üzerinden çıkamaz mı? Ya çıkabilir. Ama ne dedik? Sabırlı olacağız. Aç gözlü olmayacağız. Kademeli olacağız. Gidebilir. O 21 günlük hareketli ortalamayı aşabilir. Trendi aşıp o süper trend aşıp yükseliş trendine girebilir. Ya arkadaş TL yanımızda dursun yedek akçe olarak. Elimizde kalan hisselerle kazanırız. Ha buradan geri gelirse ne olacak? Buradan geri gelirse bak o yedek akçeler tekrar işe yarar. O yüzden tedbirli olmak en önemli şeydir arkadaşlar. Ne zaman ki aç gözlü olursanız o zaman kaybedersiniz. Ben bilmiyor muydum borsanın düşeceğini? Biliyordum. %100 mal satılamaz mı? Satılabilirdi. Ama diyorum ya çekirgedir bu. Bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüye tokadı yer, arkada kalırsın. Oyunun içinde olamazsın. Oyunun içinde olabilmek için, sürekli oyuna dahil kalabilmek için kademeli davranmak şarttır. Arkadaş %100 malımı satsaydım ben bugün 50 bin lot ekstra Akbank alırdım. Ha %25'ini sattım, 10 bin lot aldım. Yeter. Eldeki kuş teldeki kuştan yeter, yeğdir. Çünkü neden? Çünkü öbürü telde olabilir olmayabilir ama öbürü elinde, avucunun içinde. Oyunun içinde kalabilmek ve oynayabilmek çok önemli. Sattınız, düşmedi, yükseldi, oyun dışı kaldınız ve bitti gitti. Yani %100 olsa bile, bu kadar emin bile olsan gene ben kademeli davranırdım arkadaş. Çünkü neden? Çünkü bir harekette %100 kazanana kadar borsa çıkar iner, çıkar iner, çıkar iner. Ben her birinde %20, %15, %20, %15 alsam hem kazanırım hem de oyuna dahil olurum ve oyunun içinde kalırım. Öbürü çok riskli. Yine de tercih sizin arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. İnşallah güzel bir hafta olur. Allah'a ısmarladık.